Hepinize e, gönlünüzce güzel bir gün diliyorum. Saygıyla selamlıyorum. on dört Mayıs seçimleri derken, yirmi sekiz Mayıs seçimleri derken e, her iki seçimleri de tamamlamış bulunuyoruz. Seçim sonuçları e, ülkemiz için, Türkiye'miz için e, hayırlı olsun. E, biz tüketiciler e, seçim meydanlarında söylenen vaatlerin, e, projelerin e, hayata geçirilmesini bekliyoruz. E, öncelikle ekonomi başta olmak üzere, hayat pahalılığı başta olmak üzere e, ve gıda ürünleri üretimi, e, kendi kendimize yeten bir ülke hedefi başta olmak üzere e, inşallah yeni meclis bunların gereğini yapar. E, seçim sonuçları ülkemiz için hayırlı olur. Şimdi e, yaz mevsimi yaklaşıyor, gelmekte. Bu özellikle beyaz eşyalarda veya elektronik eşyalarda, televizyonlarda e, özel servis, yetkili servise ilişkin şikayetler bugünlerde artmaya başladı. Geçtiğimiz gün bir e, tüketicimiz, benim de çok yakından tanıdığım bir ağabeyim, işte evlerindeki televizyonun arızalandığını, e, o Google arama motorundan işte servis hemen aradıklarını, maalesef karşılarına o Google arama motorunda çıkan ilk servisle irtibata geçtiklerini ve servis elemanları eve geliyor. Diyorlar ki bu televizyon çok değerli bir televizyon. İşte bugünkü piyasa fiyatı seksen bin lira civarında. İşte bu televizyonun e, T V kartı arızalanmış. İşte bunu değiştirmemiz gerekir. E, benzeri bir takım e, işte arıza onarım vaatleriyle e, tüketicilerimizin yirmi iki bin lirasını alıyorlar. Tabii sonrasında tüketicilerimiz, tüketicimiz yaptığı araştırmada kendilerinden çok fahiş bir fiyat alındığını, e, açıkçası dolandırıldığını öğreniyorlar. Tabii avukatı vasıtasıyla tüketici hakem heyetine müracaat etmiş ve şu an e, tüketici hakem heyetinin vereceği kararı bekliyorlar. Buna benzer e, şikayetleri birçok tüketicimiz yaşıyor. Hatta bazen evindeki buzdolabından, çamaşır makinesinden olan, e, ne olduğu belirsiz, bir daha ulaşılamayan servisler yüzünden mağduriyetler yaşayan e, birçok tüketicimiz bulunmaktadır. Bu kapsamda tüketicilerimize, vatandaşlarımıza çağrımız şu: Lütfen özellikle garanti süresi içerisindeki beyaz eşyalarınızı, kahverengi eşyalarınızı yetkili servis vasıtasıyla onarılmasını e, talep edin. E, Google arama motorunda özellikle e, aradığınız, bulduğunuz servisin yetkili servis olup olmadığını dikkat edin. Telefon açtığınızda karşınızdakilere siz yetkili servis misiniz, özel servis misiniz diye lütfen bunu sorun. Bazen karşı taraftakiler e, özel servis yerine biz teknik servisiz diyorlar. Hayır, ısrarla siz sorun, siz yetkili servis misiniz diye ve yetkili servisten özellikle garanti süresi içerisindeki ürünleriniz için hizmet almaya e, özen gösterin. Ha, bu arada e, işlerini gayet iyi yapan, profesyonelce yapan özel servisler de var. Ama bu anlamda karar verici sizlersiniz. E, karşı tarafın da hizmet verenin de kendisinin yetkili servis veya özel servis olduğunu mutlaka belirtmesi gerekir. Bu kapsamda Ticaret Bakanlığı'nın Serbis diye internet sitesi var. Servis Bilgi Sistemi olarak geçiyor. Buradan da girip yetkili servislerin listesini, hangi ilde, hangi ilçede yetkili servisler bulunduğunu öğrenebilirsiniz. Ama lütfen karşınızda ilk çıkan e, servis bilgilerine hemen itibar etmeyin. Onlara sorun, yetkili servis misiniz, özel servis misiniz diye, ondan sonra karar verin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum.